Şu çocuk çok şıkır. on bir F'de okuyor. Akşam detaylı stalklarız.
Tup tup tup, ne oluyor ya, yine mi aidat? Selamın aleyküm, ben Aleyna Tilki. Tabii ki. Ön bahçede Fortnite oynuyormuşsunuz. Oynatmam. Bana bakın. Hepiniz beni parmakla göstereceksiniz. Ve buradan ilanı love yapıyorum. Richard, artık benimsin. Kancayı atıyorum sana. Şimdi sana bestelediğim şarkıyı dinle. Bu nasıl tip, bu nasıl nargileci çocuk böyle. Hemen seri köz getiresim gelir. Tipsizdim, kezbandım önceden yani ben. Artık kafalar attım evrime. Kimseye sorma lavla alakalı benden başka, benden sonra. Kızlara sorma stolka başta, kantinde çift kaşarlı tost bambaşka. How are you aşkta, come on'la dünyama. Yemem seni korkma, crazy ponçik Dallaslı olsan da erkek o başka. Tuvaletteyken aklıma bir şey geldi Madır.
Ne geldi aklına Bofet'in bin içe?
Mesela bana neden böyle bir isim verdiniz? İnternet paketiniz mi bitti? Google'a mı girip bakamadınız? Hiçbir arkadaşım adımı telaffuz edemiyor.
Bunu mu düşündün yani tuvalette?
Hayır Mami, çağımızın vebası depresyonun nedenini buldum.
Nedeni neymiş?
Üzgünüm Mami ama bunların sebebi sensin.
Five Brothers geliyor.
Hayır, beş çayına gıybet attım. Hala beni dövme peşindesin.
O zaman sebebini söyle. Pişine pudra sürdüğüm.
Hava, su, toprak, tahta, bunlar doğada bulunan dört element biliyorsun Madır, değil mi?
Evet, Gora'da da var bu sahne.
O zaman niye böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Kız kardeşim Jennifer'a ekmek al diyorsun. Babama da işe git diyorsun. Bırak gitmesin, aç kalalım, sürünelim.
Büyük annene ne diyorum?
Evlilik programlarını izleme diyorsun. Yaşlı kadın bu dünyadan göçmeden yedi sekiz tane paravan açılışına şahit olsan ne olur ki?
Sana ne diyorum?
Ödev yap diyorsun. İstediğimde yaparım. Avradının teneffüs zilini çaldığımın okulu kaçmıyor ya.
Seni minik sinsar, bu kadar felsefe yapacağını ödevini yapsaydın.
Hayat böyle bir şey olsun anne. Bas, geri kapat, geri aç.
Kontak buradaydı değil mi Father?
Yok, bagajda.
İyi o zaman ineyim baba ben.
Saçına egzoz borusuyla fön çektiğim kontak elinin altında ya. Bas gaza.
Bas gaza darling, bas gaza.
Kapa çeneni Cedric, ablanın dikkatini dağıtıyorsun. Bak Jennifer, alışveriş mağazasını gezdiğin gibi yavaş yavaş debriyajdan ayağını çekeceksin. Sonra indirimi görmüş gibi basacaksın gaza.
Keşke otomatik vites bir araba alsaydım Father.
Fondöten taksitin bitince yeni bir arabanın taksisine başlarız, merak etme. Hadi kaldır şu lanet arabayı.
Tamam baba, sakinleş tamam.
Senin kaldıracağın arabanın da avradının canı cehenneme, senin de canın cehenneme.
Bağırma bana Father, sonuçta kaldırdım arabayı.
Sen kaldırdın ama bu lanet araba bunu kaldırabilir mi? Yedi kuşaktır bizi taşıyor bu araba.
Çocuklar arabamın üzerine geliyor Father.
Geri zekalı, sen onların üzerine gidiyorsun. Kornaya bas çabuk.
Ezme bizi, ezme bizi.
Defolun siz de, başka yerde Pokemon Go oynayın. Lanet olsun Jennifer, niye taşların ortasından gidiyorsun? Sebebi neydi ki şimdi yani bunun?
Aa, Richard enişte değil mi bu?
Kornaya bas, kornaya bas, adamı ezeceksin.
İyi de onun kulakları duymuyor ki Father.
O zaman frene bas, ebesinin lastiğini patlat.
İlk soruyla başlıyoruz. Düğmeleri çevirip cevap vereceksiniz.
Elimizi böyle tutuyoruz değil mi?
Evet. Yüzüklerin Efendisi'yle tanıdığımız Frodo Baggins hangi köylüdür?
Mecidiyeköy. Doğru.
Çalışmıyor mu acaba?
Diğer soru, ismi Bülent olan kişinin ismi nedir?
Tanrı şahit ben daha önce bastım.
Önce bassanız yanardı.
Bak geç yanıyor.
Bu turumuz sona erdi. Şimdi bu on bin doları size atacağım. Tutarsanız sizin. Şimdi heceleme yarışması. Beach. Beach. Bravo. Sizinki geliyor. Ebu ve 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 onetum ve ve uge muge vuassas.
Ebe'nin transkripti.
Yanlış cevap. Evet, sizin kelimeniz. Nice. Nice. Harika.
Pilice mi yürüyor, yarışma mı yapıyor belli değil.
Barrak Paşa Pasajı.
Barrak pasa paşazı. E ama avradını halaya kaldırırım artık.
Yanlış cevap.
Biçisa gelince küçük kelimeler, bana gelince eben kadar uzun.
Terbiye sınırlarını aşmayın.
Ne oldu atanamayan spiker beni mi dövecek?
Babanın avradı senin neyindir? Anneciğim. Harika. Papaz John Locke'un kilisesinde kaç adet mum vardır?
yüz altmış iki.
Nereden bildiniz?
Günah çıkartma kabininde sıra vardı. Ben de boşta durmayayım diye saydım. Biliyorsunuz Tanrı boş duranı sevmez.
Doğru.
Ha?
Yakalayamadınız.
Elbette yakalayamam at kafası. Yanımdaki biçisa gelince paraya kanat takıyorsun, bana gelince sanki cebinden veriyorsun. Bak biçisa böyle atıyorsun bak. Bak böyle atıyorsun, o da yakalıyor. Bana gelince havadan atıyorsun. Ben lanet Muslera değilim. Sen yakalasana şu parayı. Yakala bakayım hadi.